Merhaba arkadaşlar, Kanal Soccer Play'ine hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün size Kcraft serverında Hunger Games videosu çekeceğim. Bu bir mini seri olacak. Gördüğünüz gibi crackler de girebiliyor. Hemen gördüğünüz gibi <laughs> orijinal Minecraft'ım var. Oradan giriyorum. Başka demek istediğim şey yok. Şöyle mi oluyordu vote? Ona bir bakayım hemen. Evet. 12 kişi, 22 kişi, 22 kişiden 12 kişi oylamış başlaması için 13 kişi oldu şimdi. Kenan Nos 44. <laughs> Neyse, şimdi ben videoyu durdurayım. Tam başlayacağı sırada bir daha açayım. Başladığı sırada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geri geldim. Gördüğünüz gibi aşağıda 6 5 4 3 2 1 başla. Hadi bakalım. İlk serimizin ilk videosu hayırlı olsun. Çok güzel. Aa, alamadık. Açıyorum. Gördüğünüz gibi lag var sanki. Bunların topu açılmıştır. Ben şimdi hemen giyineyim. Yalnız biraz önce bir sesi kısmak istiyorum. Heh. Şimdi kafama bu, altıma bu. Elimde de bu. Gelin yakacağım sizi, gelin. Birileri mi öldürüyor? Şu arkadaşı ben öldürmek istiyorum şu anda. Ya boş verin. Biz chest arayalım. Neden böyle oluyor? Ha. Chest'lerin yerlerini bilmiyorum. Bodos gezeceğim. Property of the Holy Knight. Garaj galiba burası. Furnace. Tabii ki bir şey olmaz. Yatak. Şöyle çıkalım. Aa, chest, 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 chest. Ya, ayakkabılık var mı bizde? Yok. Yiyelim. Alalım okları da belki adamın birinde ok vardır ya. Adamlar harbi ciddi ciddi savaşıyor şu anda ha. Ah be, olmadı bu. 25 kişi kaldı. Koş.
Koşalım gidelim. Hey, koşalım. Bu taraf güzel görünüyor. Yes, orada da chest var. Orada tavuk var. Ben seni yakarım koçum. Yürü git. Tabii ki boş. Tabii ki boş. Oo, adamlar takır tukur iniyor aşağı. Ben seni öldüreceğim bir kere. Hayır. Ben niye çıkamıyorum ya? Abi ben niye çıkamıyorum? Lanet olsun bana şey. Ölümüne saldıracağım sana. O nasıl bir lag? Aa, adamların kılıcı var. Of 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 of. Of. Aman gelmeyin. Gelmeyin. Yakarım bu dünyayı, gelmeyin. Al sana kase. Bakayım hala arkamda mı? Değil, tamam. O zaman böyle gidebiliriz. Aa, sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun burada? Gülüm, ne yapıyorsun sen burada? Ben şimdi biraz chest arayayım. Geliyorum ondan sonra senin yanına daha. Pata, küte, pata, küte, pata. Yani şu adamı ölürsem şu anda. Evet. Oh, laga kurban gittik gördüğünüz gibi. Kcraft. Description'da da paylaşacağım.
Ne oldu? Heh. Login yapmadım. Evet arkadaşlar, ilk Hunger Games videomuz bu olsun. Biraz fail oldu ama ne yapalım? Bu serinin videoları devamı gelecek. Abonem değilseniz abone olun. Videomu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Çünkü benim için like'lar gerçekten önemli. Benimle kalın, oyunda kalın, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.